Dirseğinizde ağrı var. Belki doktora gittiniz, belki gitmediniz, bir tanınız var ya da yok. Dirseğinizin dışında bir ağrı varsa bazen çok küçük bir uygulamayla o bölgedeki dolaşımı artırmak ağrılarınızın azaltılması konusunda size destek olabilir. Dirseğin dış yanındaki ağrılar için dört parmağınızı o kasların üzerine yerleştirip şu şekilde bastırarak yapacağınız çok kolay bir masaj uygulaması dahi o bölgedeki dolaşımın artmasına fayda sağlayabilir ve aynı şekilde ağrılarınızın azalmasına fayda sağlayabilir. Eğer dış yanındaysa ağrılı alanı bu şekilde biraz dolaşımını artıracak şekilde uyarabilir ya da aynı şekilde iç taraftaysa ağrınızın olduğu, gerginliğin olduğu noktayı bulup bu şekilde uyararak dirseğin iç kısmındaki dolaşımı artırarak ağrılarınızı azaltmayı hedefleyebilirsiniz. Ben doktor fizyoterapist Seher Ay Eryiğit. Bu gibi dirsek ağrılarınız varsa lütfen gün içerisindeki bu ağrılı durumu azaltmak için erken dönemde müdahale etmeye çalışın.